Abi bir şarkıyla geldim. Kesin çıkıyor. Hazır mısın?
Ya oğlum.
Abi şarkı markı bu saatten sonra bizi kurtarmaz.
<laughs>
Ama David abi bu çok iyi.
Ama götünü açarsan belki.
Peki bir ihtimal beş yüz yedi yüz. Oğlum.
Bak sadece dinle.
Toplamda üç yüz tane kasa açtım ama bunun bir tane bile gelmedi lan. Bir tane bıçak kötü diye adam gibi beş yüz lira.
Spor Toto'da ilk maçta yattı. Sayısal oynadım o da tutturdu kardeş.
Baş çıktı.
Nah nah çıktı, nah çıktı. Kocaman bir nah çıktı. Aldım ona aman koyayım. Onu bırak tek git sikerim ben.
P doksanda kal kaldı ya neredeyse.
Abi girmiyor ya, girmiyor. Ben ne yapayım? Amuda mı kalkayım? Ne istiyor bu peynir? Mor biriktirdim.
Kasalar, kasalar açıldıkça tepkin.
Bir sürü morum var. Dur dur. Bir sürü morum var. Bir sürü morum var. Dur.
Makine başladı ha.
Aha. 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 Oo. Yes. Motherfucker. Fuck you. Yeah. Yeah. Ah. David abi bin beş yüz lira bak bak bak.
Aa, aha aha.
Şak.
Yapma yapma.
Ya, Ghibli.
Anasını sikeyim, ne çıktı?
Yapma bak.
Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Yarrak çıktı.
Ee ne çıktı?
Çık da şu envanter şeyine tıkla bir de.
Hayır, gözükmüyor. Bu, buga soktu amına.
Neymiş oraya?
Amına kodumunu yerinde bize şeyi şuraya bak. Kenarda bir de çıkıyor. Pezevenk.
Açsana şunu aç. Merak ettik.
Allah'ım be. Güzel bir şey çıksın. Ne olur be. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu ne?
Bayağı güzel.
Onun sikeyim. Ne lan bu? Onun sikeyim. Ne? Kaç para lan bu? P, P doksan üçgen. Dur dur dur. P doksan üçgen kaç? Üçgen. Üçgen.
Eski.
Ananı sikeyim. Kanka en, en, en pahalısı en pahalısı at, e, altmış lira şu an altmış lira.
İslam konuşmayı
Ya amına koyayım be.
Bu da en pahalı.
Burada zarar ediyorsun İslam, öyle yaparak.
Abicim ben de ben muhasebeciyim karışma.
<laughs> Sen birkaç şirket batırmışsındır sen kesin.
Yok amına. Yok amına.
<laughs> Nasıl hayatta ama şey işte.
Yok amına. <laughs> Bak abi bak işi görüyorum. İşi görüyorum David abi bak şak.
Işığı gördüm.
Evet.
Hu.
Evet.
Üzerimize gelen bu ışık var
Evet.
Ay kökü toparladım.
ama planı parladı.
He.
Anasını sikeyim. Come back.
Hasan.
Come.
Yarak parlıyor.
<laughs>
Yapma yapma. Kapı
Yapmayacağım, bekleyeceğim. Ellemeyeceğim, vallahi ellemeyeceğim. Tövbe. Tövbe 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 tövbe.
Athena'nın gözüne sokayım. Tövbe yarabbim. <laughs>
Onları yapma lan onları yapma. <laughs> Onlar dursun onlar dursun ama
Onları dursun onlar.
Geldi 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 geldi.
bu. Hadi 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 hadi.
Gelecek hayatım.
Oo.
Ben de ben de bu bu bıçaklar yazacak.
Puh. Götün kursun.
O pembe geçti pembe geçti. Oo bir şey geldi. Tamam cüzdan mor. Ha burada C S G O yirmi kasasına geç. Yok son kasalar kanks.
<laughs> Oğlum bak biz işin ucunda şey var. Biz biz dönelim amına koyayım bak.
Hadi be oğlum.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
Canım oğlum amına kodum şey inat etmiş.
Bizden biri mi cenabet yoksa kasalar mı cenabet, var bir bok.
Kasalar. Kasalarda var bir şey.
Ha pembe geçti değil mi? Pembe geçti. Ha buna nasıl?
Tüh!
Mesela kafin kafin.
Götüm koptu.
Bir daha pembe geçti. Bir pembe daha geçti. Mor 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 pembe. Bana da baş. Dip dibe. Mesela kafin kafin.
Ananı sikeyim, bütün çekirdeği kabuk.
Doğan. Bak. Bir kasa atsam beş buçuk milyona gitem gelsek.
Gelsin bak, o item gelsin, ben de ben de götümü açıyorum amına koyayım.
Yok amına.
<laughs> Ben de götüm, götümü açıyorum amına koyayım.
Atmazsın beni sikerim sen.
Amına koyayım var ya, WhatsApp'tan fotoğrafını atacağım. Yemin ediyorum. Heh.
Ha.
Iiii.
Bu pili kılı götünü ben ne yapayım amına koyayım siktir. Ha gelmiyor ha gelmiyor amına koydum. Param mı geldi?
Kasalar açtıkça tepkim bu amına koyayım.
Aa pahalı bir şey geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Eee
Bu ne lan?
ne oldu lan?
Pahalı bir şey geldi anlamadım.
Tolga Tolga aç, Tolga açma şunu bir.
Aa bu ne stektreye girmiş, StatTrak girmiş bu.
Bir şey diyeceğim. Ee, kasaları iade etme şansımız var mı itemleriyle beraber?
Yok yok iade yok, biz kumara girdik mi tam deriz koçum.
Para, <laughs> parayı geri alalım.
Yok ama paso kırmızı gidiyor, bu nasıl bir oyun oğlum ya?
Aa lan başta kırmızı gösteriyor.
Bunu amına koyacağım, küfür edeceğim ana bırakacağım.
Ufuk kasasında var bir orospu.
Bunu ne çıkayım sen?
A gitti.
Gel bari buraya koy oğlum.
Hasan orospuluk yapma.
Hadi lan.
Orospuluk yapma. Kareli kareli veriyor gömlek gibi amına kodumu.
Gel lan gel, gel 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 amına gel siktir. Ha yıkıldı la. Allah belanı versin senin.
Ay amına P doksanını sikeyim. Ne P doksan?
Gökhan.
P doksan anasını
Sen...
Kasayı kim önerdi?
çıkayım anayım.
Sikeceğim. Muti mi ne önerdi? Muti mi önerdi bu kasayı amına koyayım?
Aa, muti muti.
Onun götünü sikeyim.
Uuu.
Amına kodumu.
Paso P doksan geliyor.
Oo.
Osman kasa.
Muti'yi sikmek lazım aga.
Dedi bu kasada bıçak.
Gelmiyor oğlum. Gelme yok. Amına koyayım yok. Bok girme yok.
Dedi ki dedi ki bu kasadan bıçak çıkacak dedi.
Var bir orospu. Allah var, ben Bobby'den şüpheleniyorum.
Hadi be oğlum. Bırak git.
Hadi be oğlum. Hadi lan.
Şöyle bir bıçak geçirdi.
Gökhan. Şimdi toplantı.
Hadi lan.
Toplantı.
Evet.
Şimdi bak.
Evet.
Evet.
A B noktasına yok o sikim yok.
Sikildik. Onu bir konuşalım.
Sikim yok. Ben sikimedim dur. Bak şimdi.
Tamam.
A B noktasına gidiyorsa, B noktasına A noktasına gidebiliyorsa aradaki
Evet. Hı.
şey nedir? Sorunun cevabını vereyim
Orospu.
Aradaki şey büyük bir büyük bir ihtimal aradaki ortadaki şey başa alıyor kendini.
mi? Aradaki orospu benim. Anladın mı?
Şu o orospu az daha bak o orospu az daha cilve yaparsa bence kendini çeker.
Anladın mı? <laughs> Aman kukan. Tipi falan mı yapar mı önüne gidip amına koyayım.
Biraz biraz kuyruk salla orospu.
Ayıcık ölme sakin ol lazımsın bana dur. Ayıcık sakin ol ayıcık.
<laughs> Tamam.
Öksürmesi gereken benim amına koyayım sen değil.
Çapak yaptı dur. Giden, giden parayı duyunca çapak yap.
La! Buk buk çok güzel buk yaptım canım. K k k k P doksan altı. Elbet sağlam item vereceğim ha sike sike. Sike sike sağlam item vereceğim ha.
Arkadan bir baba müziği alabilir miyiz?
Abi baba. Baba e, Ferdi Tayfur. Ferdi Tayfur.
<laughs>
<laughs> Ben onu demedim. Ben mafyanın şarkısını dedim.
Abi hiç yere kalk abi. Sıkıldık. Bu.
He, sikilmenin şey olmaz. Aha Siri açıldı. Siri bile açıldı amına koyayım.
Fazla, sen fazla mı kasa aldın usta?
Siri bile dile geldi. Senin kasanı sikeyim.
Bir sessizlik. Sessizlik. Ne hallerle gelmiş buralara. beş elli bin liracıklarımız vardı. Şimdi ise sadece on iki lira. Gelen hatem ise abi amına kodumun şeyi. Bu nedir arkadaş? Tırnak makası desen küfür eder.
Bir tane bıçak çıktı.
Olsun, olsun. Bu da olmayabilirdi.
Ne olsun?
İyi, iyi, iyi yönden düşün.
Ya anasını
Bu da olmayabilirdi.
Meyve bıçağı abi bu meyve bıçağı.
sikeyim bu ne?
He, kullanmamış.
Amına koyayım. Navaca bıçağı kaç para lan? Dur bakalım.
beş yüz T L lan. beş yüz on T L.
Gelmiyor Gökhan.
Gece. Onun, onun adı neydi lan? Gece gece miydi?
Diğerleri gibi bu da gelmiyor Gökhan. Diğerleri gibi gelmiyor Gökhan, bu da gelmiyor.
Gel mi? Gece ha beş yüz liraymış. beş yüz altı liraymış. David abi Allah razı olsun kârdasın gene.
<laughs>
Nereden baksan iyi David abi.
Kafama vuruyorsun lan.
Nereden baksan eyvallah. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak ben sana anlatacağım şimdi, bekle, moralin yeni gelecek.
Nasıl, nasıl gelecek abi? Bir söylesene nasıl getirecek adam bunu?
Gelmiyor Gökhan.
İslam abi elektrik gitti. Yayına bağlanamıyorum deyip kapatıp kaçacak hangisi.
<laughs> Gelmiyor. Gelmiyor Gökhan. Ananı sen değil, diğeri gelecek.
Ben şimdiden bir aşağı.
Gökhan.
A amına koyayım geçti. Am
Gelmiyor Gökhan, gelmiyor Gökhan.
amına koyacağım ufuk kasasının.
Yo amına koyayım gelmiyor. Ufunu sıkayım.
Yok fazladan kasa mı aldın sen usta?
Amına
Bilmiyorum abi.
Abi yok fazladan kasa değil, ben ekstra takviye yapsam dur.
Vallahi fazla.
yüz tane aldın lan da.
Amına koyayım kaç tane kasa var orada?
yüz tane C S yirmi aldım.
Gelmiyor Gökhan.
Amını sikeyim gene gelmedi. Lan bir tane niyetine bari bin liralık bir, bir iki milyarlık bir bıçak ver amına koyayım.
O da olur, o da olur Gökhan, o da yok.
O da olur, o, o da olur, o da yok.
Oo vermiyor, orospu çocuğu vermiyor ona.
İslam C yirmiden vazgeçme, bıçağı ondan aldım.
Evet.
Gelmiyor Gökhan, anam ada gitti Gökhan.
Dayı C yirmi bizi sikti amına koyayım. Sen ne diyorsun da?
Ada gitti.
Gökhan kanal sana emanet Gökhan, ben kaçıyorum Dubai'ye.
Gökhan. Yok am.
Ana, ana, anamızı sikti.
Bak. Baba, kaybettik, bak bak. Tut, tut, tut.
Tamam tamam buyur hadi.
Kontrat, iskamık. Bak rahat ol, toparlayacağız.
Bak bak yine oynamaya başladı bu iş.
Ha, ha. Bak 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 gene o.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Pa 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 pa.
Evet. Evet chat chat chat'le birlikte hepimiz yakıyoruz abi. Yakalım abi.
Bak bak ne yapması ateşte.
Evet bir, yak,
Şok. Ne geldi?
bir yakalım.
Ananı sikeyim. Çok güzel.
Öf, Dölissimo, foncier.
Oo, bayağı bayağı iyi paslanmış amına.
Çok iyiydi.
Çok güzel foncier, motier.
Ponçik maçka. İki tane.
E, döle uf, ufuka sate açıyor ete.
Ha bundan kaç tane? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki tane çıkarmam lazım.
Hadi bakalım.
Ufuk kasate ufukta yara yiyor ki.
Ana ne çıktı?
Listenin dibinde takas sistem olması lazım.
Ee,
Ah. Yalan.
yüz lira.
Parası var.
<laughs>
Yalan.
İslam va- vazgeçti ya.
Gökhan beş bin lira vardı oğlum. Yere kalmış yüz altmış dört lira var oğlum.
<laughs>
Gökhan.
Amına koyayım.
Para ne ara gitti oğlum? Para ne ara gitti oğlum?
Kim aldı lan parayı?
Oğlum lan iki buçuk milyar yok muydu lan? Hani iki buçuk milyar yok muydu?
Ne ki bu çok paraya karlarla yedim Gökhan.
Kim aldı lan parayı? Kim aldı lan parayı?
Cebine yedim paraya Gökhan. Cebine yedim paraya cebine yedim. Cebine.
Ne oldu lan? Ne oldu lan öyle bir anda? Ananı sikeyim.
Ama benim araba bile daha az yakıyor.
Daha anahtar var kasada. Anahtar var.
Var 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 var.
Dayı anahtar olsa ne olacak?
<laughs> Ha, beş milyardan anahtar olsan olacak dayı. Kaç tane anahtar olabilir?
Onun karlı olması için bir Tofaş anahtarı lazım şu an.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Gerçekten son anda.
Çıkar çıkar.
He, çıktı şu an gel çıktı şu an geldi mi?
Çıksın bak bizzat bak kıllı götümü ben bu chatte açacağım. Çıksın. Ya bir de çıkıyormuş şöyle işi biliyor.
Para suyunu çekti amına koyayım. Hadi lan. Hadi lan. Allah'ım sen büyüksün be. Ay ufuk
Sona doğru çıkar.
Kaka kakalin kakalin kakaya kaka kakalin kakalin kakaya kaka kakalin kakalin canıma tamam mı canıma anana avradım çıkayım sen.
ufuğunu sikeyim. Ne ne ufmuş amına koyayım ufuğunu senin ben. Ananı avradını sikeyim. Ay gelme piç.
Orospu çocuğu.
Dölissimo fonsiyo ufuka açetote.
Gelmiyor oğlum bu hesap sürüp amına koy.
Hadi lan hadi, alakası yok, yalan söyleme.
<laughs>
Neyse.
Hadi hesaba bok atma çıkartamadım değil mi sen de?
Ben
Hesapta var abi sıkıntı ya. Yoksa çıkardı şimdiye kadar.
Hesapta bizde bir çoktan çıkarmışım ben bir kelime bilmez miyim?
Ha şimdi kıvırmanın mantığı.
Tamamen hesapta bok var. Hesapta bok var bok bok.
Na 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 na.
ben ben Allah var.
Hesap boklu hesap boklu.
İşte abi
Ben cenebe.
Ben Allah var.
hesap sıkıntılı ya. Yok yok. Hesapta
Ben
Ben ben ben
sıkıntı
Allah var.
benim bak.
yoksa.
Babayı ben çıkarıyorum.
Hadi oğlum. Hadi.
Gökhan. Sadece geriye bir kutu bırakacağım, tamam mı? Bir kutu anahtar.
Evet.
Sadece ve sadece bir kutu anahtarı. Şimdi para suyunu çekti.
Bir kutu.
Para suyunu çekti. Para...
Çek. Çek.
Ya yok benim.
Para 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 bizim anamızı sikti.
Bak para suyunu çekmiş olabilir ama hala bir ümit var.
Envanteri sağ üstten kaliteye göre ayarlasana be.
Dur abi sikmişim kaliteyi, dur abi bekle.
Sen abi giden kaç bir dur yani. Gözünü seveyim.
Dur abi kalite malite kalmadı yara yedik dur.
Sikti. Sikeceğim kalitesini sen şimdi <laughs> boş ver.
Ortalık karışacak kardeş.
Gökhan. Gökhan. Gökhan.
Aga va- vaziyet alın, piyasa karışacak.
Şey Gökhan.
<laughs>
Bizim Devet abi kanalının I D şifresini ver, tamam zaten sekiz yüz bin takipçisi falan en az en az, en az bir on milyar para. Verelim <laughs> rahatlayalım. Arada simit sıkmaz adam evime gelmesine de gerek yok.
Evet, evet.
Ben de rahat edeyim, o da rahat etsin. Ne gerek var kanka sıkışmaya mermilere falan. Hiç gerek yok.
Evet, doğru doğru doğru. Doğru.
Herkes para nedir ki yani? Para şak gelir şak
He, para nedir?
Para nedir ki yani?
gider. Şak gelir şak gitti ama anana varız ki.
Şak kapıda beş tane adam gelir.
Şak diyor kapıda beş tane adam var.
Eyvah amına koyayım. Allah'ım sana geliyorum.
Çok var. Çok var. Çok kasa.
Hadi oğlum be. Çok fazla, çok aşırı fazla. Aşırı fazla.
Gökhan.
Ya.
<laughs>
Ben gidiyorum tamam mı?
Aynı apa.
Görmüyorum, görmüyorum.
Ben gidiyorum. Daha ben yokum. Allah'a emanet olun tamam mı? Kendinize çok iyi bakın.
Tamam.
Ben daha yokum. Ya kanalda başka bir hisse sahibi var artık yüzde yüzde.
O nar, nar, nargile kafe açacaktık. Dur daha nereye gidiyorsun?
Sikmişimler gidiyor, o da battı gitti, o da gitti. O da gitti. O da yok Gökhan. Gitti Gökhan.
Yakalarsalar nargileyi de getirirler.
Beş para yok Gökhan. Beş para verdi Gökhan. Para gitti.
Eyvah amına koyayım.
Beş para gitti Gökhan.
Kim beş K gitti harbiden. Ey.
Alın lan parayı. Çıkın ortaya.
Ya oğlum. Sabahtan beri tepkim bu ya.
Ama bak bin lira bin
Ya
Bu şekilde
lira falan
bağırma ya.
devam edin.
<clears throat> bir dakika bin lira şey olmuş mudur?
<laughs>
Çıkan komple bin lira falan olmuştur herhalde.
Keşke yok ha.
İslam zaten o takastan bir yedi yüz lira sana etti.
Canlıya takas kontratı yaptı.
Eyvah amına koyayım.
Bak yine yapıyor. Bak yine uğraşır. <laughs> Boş durmuyor bu adam.
Twitter abi on liram var mı ya? <laughs>
Adam.
on lira, on lira versene be abi.
İslam ağanın eli bükülmez biraz da sen ekle.
Dur David abi bakın benim Snapchat'im aktif olmuş mu?
La dur dur daha sikerim sistem şeyini dur işte daha. Dur daha dur.
Tolga.
Eyvah amına koyayım.
Ya duramıyorsan abi öyle bir şey ki.
Arabaları ipotekliyoruz.
Dayı vallahi arabayı arabayı bilmiyorum da.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yo yo para var Kukan para var.
Ee, be- be- Belediye Bakanlığı'nın yok yok Kartal Belediyesi açıklama yaptı.
Kredi çıktı bankadan dur.
Bir iki dakikaya internet, elektrikler her şey gidiyormuş.
<laughs> Kaçacak sıra var.
<laughs> Bir, bir, bir kepenkleri bir indirelim.
Oh oh tamam. Sıkıntı yok. Bak bak Gökhan bak.
Yani gitti.
Para geldi oğlum, para geldi para geldi.
Kaç para kaç para kaç para geldi kaç para geldi?
beş yüz lira yatırdım Gökhan. Yeterli bu yeterli.
yüz lira yatırıyor.
Ufuk açma gari.
Ya Ufuk'la başladık, Ufuk'la bitireyim var.
<laughs> Ocağımıza, içimize ocağımıza incir aldık.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Amını ufunu.
Gökhan gel gel gelin. O son beş kasada bu ışık gördüm. Gel beni Gökhan. <laughs> Gelmiyor Gökhan.
Amına koyayım.
Gökhan gelme Gökhan.
Bize, bize güneş görür amına koydu karı şey erkek götü gösterir amını sikeyim.
Ananı sikeyim yok.
Sırayla aç bari, sırayla aç.
Ananı sikeyim. Ah be.
Rahat ol, rahat ol. Işık var, hala ışık var.
Işık var. Muharrem abinin götünü görüyorum ben burada.
<laughs>
Ulan Gökhan.
Geldi geldi geldi.
Hadi oğlum. Hadi.
Gelmiyor ha. Gelmiyor.
Ulan bari sarı, o sarının ucunu görelim lan.
Gelmiyor.
Sarının ucunu görelim amına.
Gelmiyor ha.
Baştan veriyor ha.
O sarının ay amını tüh.
Maç. Kısmet go. Benim mathematical.
<laughs> Böyle kara.
Ну и что вам сыграть? А? <laughs> Нормально? Погнали. Время без забот. Тихо опустилось за горизонт, а за ними новый снежный ком делами накрывает с головой.
İslam boşluğa bakıyor amına koyayım yayında.
Слышь, время без забот. Будем вспоминать тебя через год.
Aynı şekilde ben de hayallerime bakıyorum kardeşim.
Из автомобилей ради ВЦО напомнит нам о том, что не сбылось.
Ya.
Знаешь, горы.
Ferit abi yayına bak.
Değil mi abi?
İslam'ın tipe bak.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak. Bu parayı siktir et. Ben sana bir şey diyeceğim. Bugün biz ne öğrendik? Sana söyleyeyim mi?
Dur.
Tecrübelendik.
Aramızdaki samimiyet arttı. Daha ne, ne olabilir ki?
Evet. Bundan sonra daha sert sikebileceksin abi.
Paradan <laughs> paradan önemli, daha önemli şeyler var. Bak bunu parayla satın
Ne var?
Evet.
alamazsın. Bak bir araya geldik, güldük,
Evet.
Evet.
eğlendik.
Bundan, bundan sonra daha sert sikebileceksin abi.
<laughs> Tamam. Beş tane adam gönder.
Ya David abi işin şakası bir yana.
Ooo Ferit abi hazır tamam diyor.
David abi. David abi.
Evet.
Azeline geleyim mi size? Ha işi konu kapalı. Nasıl istersin ben anlamak istedim. Neyse özde de konuşuruz ama bu yayında konuşulmaz bunlar şimdi.
Yok. Estağfurullah canım.
Bunlar konuşulmaz.
Eğlendik.
Zaten konuşulmaz yayında.
Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkürler.
Elime kaldı abi.
Vazeline geliyor mu?
Kas yaptım yayına, kas yaptım. <laughs> Amına koy. Yayında kas yaptım.
Sen o kası yirmi beş yıldır yapıyor ama neyse. <laughs> Doğallar.
Come to me, come to me. What's my to me?
Baya. Harbi baya baya güzel sallıyor ama kasalar. Alırsınız.
Bir hafta yapmayın.
Siz sigaret mi kullanıyorsun?
Abi ne steroidi adam.
Ne ne ne?
Steroid.
Ne dedin David abi, ne dedin?
Sen steroid mi kullanıyorsun o kasları öyle şişiriyorsun?
Ha! Sana şimdi senin adamın olabilir ama bizim de bir geçmişimiz var David abi.
<laughs> Evet.
Ben
İslam,
Evet.
ben ben
Az önce konu
İslam götünü.
Google'ı
barış.
İslam.